Lojistiği farklı boyutlarıyla ele aldığımız Lojistik Dünyası'ndan bu haftada merhaba. Bu hafta lojistik eğitimini konuşacağız. Özellikle Türkiye'de son yıllarda hemen hemen Anadolu'nun her kentinde açılan lisans, ön lisans programlarından, buradan mezun olan öğrencilerin kariyer beklentilerinden, iş fırsatlarından bahsedeceğiz. Çok değerli bir konumuz var. Türkiye'nin tek ulaştırma lojistik fakültesi olan, e, fakültemizin dekan yardımcısı Sayın Doçent Doktor Ebru Temizkan hocamız, Ebru Demirci hocamız, özür dilerim, bizlerle birlikte olacak. Efendim şimdi e, her zaman olduğu gibi kısa bir haber turumuz var. Haber turundan sonra birlikte olacağız.
Karadeniz'e kıyısı bulunan ülkelere en yakın limanlardan olan Karasu Limanı'ndan Romanya'ya Ro-Ro seferleri başladı. Ro-Ro ile tek seferde on altı dorse, yirmi sekiz tır ve on iki yolcu taşınabilecek. Libya'nın otuz mil açıklarında Hafter güçlerinin el koyduğu Türk gemisi, Dışişleri Bakanlığı ve İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın ortak girişimleriyle kurtarıldı. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, Ticaret Bakanlığı'nda düzenlediği basın toplantısında Türk Exim Bank'ın iki bin yirmi yılı faaliyet sonuçlarını değerlendirerek iki bin yirmi bir yılı hedef ve stratejilerini paylaştı. Küresel salgın koşullarının egemen olduğu iki bin yirmi yılını yüz altmış dokuz virgül beş milyar dolarlık ihracat gerçekleştirerek program hedefinin üzerinde kapatmayı başardıklarını belirten Pekcan, iki bin yirmi bir yılı için yüz seksen dört milyar dolarlık ihracat hedefinin bulunduğunu söyledi. Türkiye'nin ihracatı Ocak ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde iki virgül beş artarak on beş milyar kırk sekiz milyon dolara yükseldi. İstanbullu şirketler Ocak ayında beş virgül yedi milyar dolarlık ihracata imza attı. Bu rakam geçen yılın aynı döneminde beş virgül altı milyar dolar düzeyinde bulunurken, bu da İstanbullu şirketlerin ihracatının yeni tip koronavirüs salgınının etkilerine karşın yüzde iki virgül dokuz artarak beş virgül yedi milyar dolara yükseldi. Lojistik sektörü girişimcilerinin ikinci, üçüncü kuşak temsilcilerini geleceğinin dünyasına hazırlamak için kurulan Genç U N D Akademi tarafından düzenlenen Geleceğin Lojistik Uzmanları Sertifika Programı başladı. Genç U N D Akademi ve İstanbul Üniversitesi Ulaştırma ve Lojistik Fakültesi işbirliğinde düzenlenen programda dört yüzden fazla genç lojistik eğitimi alacak. A B Ulaştırma Komiseri Ursula von der Leyen, Uluslararası Karayolu Taşımacıları Birliği'nin çağrısına kulak verdi.
Uluslararası Karayolu Taşımacılar Birliği Covid on dokuz döneminde sınır kapılarının kapalı olması durumunda Avrupa pazarının tümüyle etkileneceği uyarısı Avrupa'nın ulaştırma sorumlusu Leyen tarafından benimsenerek sınır kapılarının açık tutulması, ticaretin ve sağlık ürünlerinin alıcılarına ulaşmasında en temel rolü oynayan A B ve üçüncü ülke sürücülerinin sınır kapısından girişlerde P C R testlerinden muaf tutulması, ülke içinde hızlı testlere yönelmesi tavsiyesi A B üyesi ülkelere tavsiye edildi. Dubai'de aşı lojistik ortaklığı oluşturuldu. Covid on dokuz aşısının gelişmekte olan ülkelere dünya çapında dağıtımını hızlandırmak için Dubai'de Aşı Lojistik Birliği oluşturuldu. Emirates Sky Cargo, Dubai Airports, D P World ve International Humanitarian City aşılarının hava, kara ve deniz yoluyla dağıtılması için işbirliği yaptı. General Motors yarı iletken tesliminde yaşanan sorunlar sebebiyle Kuzey Amerika'daki üç fabrikasında üretimi durdururken Güney Kore tesisinde üretimi azalttı. Çinli elektrikli araç aküsü üretim devi C A T L, üretimi arttıracak fabrikalar inşa etmek ve geliştirmek için dört virgül beş milyar dolar yatırım yapacağını duyurdu. Federal Denizcilik Komiseri Kurt Benzel, konteyner hatlarının Güney Kaliforniya'daki deniz trafiği tıkanıklığından kaçınmak için Pasifik Kuzeybatısı rotasına yönlendirmesi gerekebileceğini söyledi.
Ebru Demirci Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün tabii mühim bir konuyu konuşacağız. Türkiye'de rakamlardan aslında başlayayım. Lojistik yönetimi programı elli bir adet var Türkiye genelinde. Ulaştırma ve Lojistik adıyla, dış ticaret ve lojistik adıyla elli dört program var. İşte yüz küsur etti. Bir de ön lisans programları var Türkiye'de. yüz kırk tane de onlardan var. Türkiye'de gerçekten çok yoğun bir şekilde ulaştırma lojistik okulları açıldı. Türkiye için lojistiğin önemi çok fazla. Genelde dünyada lojistiğin önemi artıyor. Ancak işte bunların ne kadarı istihdam edilebiliyor, işte son durumlar nedir? Eğitimin özellikle amacı, kapsamı, çıktıları nedir ve ne, hangi noktadayız, bunları konuşmak istiyoruz. Ama öncelikle bize öncelikle Ebru Demirci olarak kendinizden ve Ulaştırma Lojistik Fakültesinden bahsederseniz çok sevinirim.
Öncelikle ben de teşekkür etmek istiyorum Fatih Bey programımıza davet ettiğiniz için. Ben işletme mezunuyum. Asıl lisans programım olarak, yani lisans mezuniyetim. Sonrasında yüksek lisans ve doktora süreçlerini tamamladıktan sonra araştırma görevlisi oldum lisans biter bitmez ve Ulaştırma Lojistik Fakültesi'nde o ilk kurulduğu yıldı İstanbul Üniversitesi'nde orada araştırma görevlisi olarak görev yapmaya başladım. Yaklaşık on sekiz yıldır Ulaştırma Lojistik Fakültesi'nde de e, akademik kariyerime devam ediyorum. E, lojistik tabii işletme mezunu olduktan sonra bizim de o dönem içerisinde yeni bir alan olarak, akademik olarak yeni bir alan olarak karşımıza çıktı. Fakat zaman içerisinde gördük ki gerçekten lojistik olmazsa olmazlardan ve e, Türkiye açısından da çok önemli bir sektör olarak yıldızının hızla parladığı bir alan olarak gördük.
E, o anlamda akademik çalışmalarımızı o çerçevede yürütmeye çalıştık. Müfredatlarımız zaman içerisinde gelişen süreçte güncellendi. E, eğitimlerimiz e, uluslararası eğitimlerle beraber, uluslararası yapılan eğitimlerle beraber gelişmeler gösterdi. Ve dediğiniz gibi neredeyse doksan dokuz yılında başlayan ilk atılan temelle beraber şu an yüzü aşkın e, dört yıllık lisans programı ve yaklaşık yüz kırk civarında da ön lisans programıyla Türkiye'de gerçekten önemli bir üniversite boyutunda, ön lisans ve lisans boyutunda önemli bir hale geldi. E, tabii çok e, değişken bir alan. Anadolu'da birçok üniversitemizde şu anda bu programların yürütüldüğünü görüyoruz. İstanbul Üniversitesi bir öncü kimliğiyle bu programda gerçekten müfredatları açısından çok güçlü bir yapı sergiliyor. Ee, uluslararası ticaret geçen yıl yapılan bir YÖK çalışmasıyla beraber artık lojistik yönetimi başlı başına lisans seviyesinde önemli bir alan haline geldi. Tam olarak lojistiğin anlatıldığı, lojistik operasyonları ve uygulama alanlarının içerisinde olduğu bir bölüm olarak oluşuyor.
Peki bir şey soracağım. Bir anda bu kadar akademisyen nasıl oldu da oldu yani? Hep yoksa bir akademisyen sorunu var mı Türkiye'nin geneli için? Ki ben de Taşra'da birçok üniversitede zaman zaman konferanslara gidiyorum. Böyle bir ihtiyaç hala var. Sanki bir amiral gemisi olarak, ilk açılan bölüm olarak, hatta belki de fakülteleşen, ilk fakülte unvanı kullanan okul olarak sizin de böyle bir misyonunuz var. Genelde akademik kadro ihtiyacı Türkiye'nin karşılanabildi mi bu konuda?
Maalesef o konuda çok olmak istediğimiz noktada değiliz ama tabii çok hızlı ilerleyen bir süreç. Özellikle lojistik alanında yüksek lisans ve doktora programlarının açılmasıyla beraber artık lojistik müfred, yani lojistikle beraber eğitilmiş akademisyenlerin daha fazla üniversitelere girdiğini ve üniversitelerde görev almaya başladığını görüyoruz. Tabii ki başlangıç noktasında dediğim gibi biraz işletme nosyonu, yönetim nosyonuyla siz de biliyorsunuz oluşan aslında bir yapı vardı.
Böyle.
Fakat son yıllarda, özellikle son beş yılda e, yüksek lisans mezunlarının ve doktora mezunlarının artmasıyla beraber artık akademik dünyada bir lojistik e, bilim dalının oluştuğunu görüyoruz ki e, son çalışmalarda da yine YÖK bu konuda farklı çalışmalarda yürütüyor. Bir bilim dalı olması noktasında lojistik alanının. Bu da önemli bir gelişme tabii akademik camia tarafından.
Sizin peki öğrencilerden, mezunlarınızdan yüksek lisans yapıp Anadolu'daki bu üniversitelerde görev alanlar var mı?
Bayağı bir var, evet. Yani bizim zaten evet, yani kuruluşumuzdaki misyonlardan bir tanesi evet sektörle beraber işbirliği yaparak e, sektörün ihtiyaçları noktasında kalifiye elemanlar ya da uzmanlar, lojistik uzmanları yetiştirmenin yanı sıra özellikle akademik camiadaki o akademisyen eksiğini tamamlayacak ölçekte bir eğitim sunmaya çalışıyoruz.
Çünkü ilk olduğunuz için.
Hem yüksek lisans hem de doktora programımız var fakültemizde. Bu iki programda da yine akademik dünyada Anadolu Üniversitelerinin özellikle ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde e, asistanlar, Asistan olarak tanıyoruz. Araştırma görevlisi yetiştirmeyi e, ön plana almış durumdayız. Hatta geçen sen, seneden iki e, doktor öğrencimiz direkt Anadolu üniversitelerde araştırma görevlisi olarak lojistik bölümlerinde göreve başladılar. Hem kendi mezunlarımızı da bu anlamda motive ediyoruz. Hem de dışarıdan bu alana ilgi duyan, başka bölümlerden mezun olan öğrencileri de fakültemizde yine aynı şekilde lojistik alanına e, odaklanmış şekilde eğitim vermeye çalışıyoruz.
Şimdi Ebru Hocam, bizim e, görüyoruz biz de çok başarılı mezunlarımız var, sektörde çalışanlar var, girişimci olanlar var, çok üst düzey yönetici olanlar da var, ilk mezunlarınızda rastlıyoruz.
Evet, mezunlar da var.
Fakat sektörle temas halinde, şimdi sektörümüz de programımızı çokça izliyor. Genel olarak, ya işte sizin için söylemiyorum, genel olarak lojistik eğitimi işte layıkıyla verilemiyor, biz böyle beklemiyorduk diyorlar. Ben de onlara siz böyle bir draje, bir hap olarak yutsun ve bir anda her şeyi bilsin diye bakıyorsunuz. Bu öyle bir şey değil, emek vermeniz lazım. Siz yirmi yılda olduysanız bu çocuklar iki yılda olacaklar. Altyapıyı aldılar diyorum. Peki bu konuda sizin bir sözünüz var mı? Ya bu programın amacı ne, çıktısı ne, neyi hedefliyorsunuz ve oluyor mu yani?
Şimdi biz e, özellikle benim e, yani yöneticilik noktasındaki sonraki dönemde sektörle çok fazla masaya oturdum. Ve sektörle gerçekten çok işbirliği de geliştirdik. Konferanslar, seminerle de onlardan e, fikir alışverişi yaptık beraber. Aynen sizin dediğinize çok katılıyorum. Aslında e, ben hep şöyle söylüyorum, çok samimi bir itiraf olacak bu. Biz de sektörden çok şikayetçiyiz. Çünkü sektör de tam olarak ne istediğini açıkçası bilmiyor. Yani biz şunu yapıyoruz sektör için. Sektör alternatifli çok fazla başka lisans mezunlarıyla da çok çalışıyor. Yani sektörün önceliğinin hep dil olduğunu biliyoruz. Evet, zaten bu bir gerçek. Ama dil bildiği zaman lojistik bildiği anlamına gelmiyor. Ve biz hep şunu söyledik. Biz lojistik altyapısıyla size öğrencilerimizi yetiştiriyoruz ve bu altyapıya ve lojistiğin genel misyonuna ve vizyonuna artık beyin olarak hazır bireyler yetiştirdiğimizi anlatmaya çalışıyoruz. Siz bizden aldığınız öğrenciden inanılmaz verim alıyorsunuz aslında. Çünkü öğrenci hazır. Öğrenci lojistiği zaten seviyor. Yani ilk geldiği zaman lojistik nedir diye bakmıyor yani.
Tabii.
Gerçekten operasyonu içinde olmak isteyen ve bu anlamda size katkı yaratabilecek ve inovasyonu sunabilecek beyinler olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Sektör e, açıkçası lojistik mezunlarını son belki birkaç yıl, bilmiyorum siz belki daha iyi bir zaman dilimi verebilirsiniz. Birkaç yıldır tercih etmeye başladı ve biz de fakülte olarak e, iş ilanlarına da açık bir fakülteyiz.
Doğru.
Yani birçok kurum bizimle iletişime geçiyor. Biz de görüyoruz, lojistik mezunu yazmaya başladılar ama son birkaç yıldır ve bu iyi bir gelişme tabii bizim açımızdan.
Bizim e, yani iki binli yıllarda ben de sizin okulda işte misafir e, hoca zaman zaman parça parça ders vermek için giden sektör mensuplarındandım. Sektörle yakın ilişki konusunda da iyi olduğunuzu biliyorum. Zaten Ee, özellikle lojistik sektörünün hediyesi olarak bir bina inşa edildi.
Evet.
Ulaştırma Lojistik Fakültesi, her bir sektör mensubu buradan teşekkür ediyoruz. İyi bir örnektir. Her biri bir dersliğini, kütüphanesini yapacak şekilde Türkiye'nin o dönemde en modern binalarından bir tanesi. Hala konferans salonuyla, altyapısıyla mükemmel bir bina hediye etmişti.
Hala da öyle.
Ama sektörle işbirliğiniz de devam ediyor. Bu anlamda sektör üniversite işbirlikleri olarak neler yapıyorsunuz? Bir temasınız var mı? Çünkü sektörün ihtiyaçlarını anlamak için sektörle yakın olmak şart yani. Hala sektörden bazı kişilerin okulda ders verdiğini biliyorum. Bir sistematik, metodolojik olarak bir işbirliğiniz var mı sektörle?
Evet. Şimdi şöyle, biz müfredatlar anlamında mutlaka sektörle işbirliği geliştiriyoruz. Hatta sektörden bu konuda e, talep eden ya da zaman zaman biz davetler yapıyoruz. Sektörden kişileri alıp onların gerçekten tecrübelerini sınıfta öğrencilerle paylaşmalarını sağlayacak şekilde müfredatımızın içerisinde bir fiil operasyonel süreçlerin anlatıldığı dersler koymaya çalışıyoruz. Ki bu bizim için çok kıymetli. Öğrencilerimizden de en çok bu konuda çok olumlu dönüşler alıyoruz. Tabii sektörden gelen e, hocalarımız diyeyim, artık hoca oldular, onlar da yıllardır gele gide. Hocalarımız bazen zaman zaman öğrenciden şikayet ediyor ama şöyle de görüyorlar, aslında kendi elemanlarının nasıl geleceğini artık onlar da görmeye başladı. Çünkü orada onları eğiten kişiler haline geliyorlar ve biz bu anlamda sektörde e, iyi bir örnek olduğumuzu da düşünüyoruz. Yani hem öğrenci açısından hem de dışarıdan bir bakış açısıyla baktığımızda, paydaşlarımız açısından baktığımızda biz operasyonu da anlatan ve operasyon içinden gelen insanlarla da müfredatı entegre ediyoruz. Bunun dışında zaten e, özellikle Uluslararası Nakliyeciler Derneği olsun, sürekli zaten sektörün içerisinden gelen problemler ve bunlara ilişkin ihtiyaçları sürekli analiz ettiğimiz toplantılar yapıyoruz. Ee, yine Uluslararası Nakliyeciler Derneği çok güzel projeler gerçekleştirdik.
Belli projeleriniz varsa
Evet, belli projelerimiz var. Bir tanesi staj ve e, özellikle lojistik alanına ilişkin staj, bu konuda çok fazla bize geri bildirim oluyordu. Staj ve iş başvuruları yapabilecekleri bir portal hazırlığımız bitti ve portal e, aktif hale gelecek en kısa sürede. Hem öğrencilerin hem de bu sektörde çalışanların e, kendi C V'lerini paylaşabileceği, sektörün bu anlamda daha uzman ve stajyer bulma noktasında destek olabileceğimiz bir portal hazırlığımız var. Yani bitti portalımız, sunacağız bunu. E, bu gerçekten Uluslararası Nakliyeciler Derneği ile beraber gerçekleştirdiğimiz güzel bir proje oldu. E, yine aynı şekilde e, K P M G ile beraber Lojistik Güven Endeksi projemiz var. Yine fakültemiz tarafından yürütülen anket bekle, aynen.
bir anket, beklenti anketi, ben de dolduruyorum, geliyor. Evet.
Evet, evet. Sizlerden de destek alıyoruz. Yine bir beklenti anketi oluşturduk. Şu anda ekonomik göstergeler olarak kullanılmaya başlayan bir gösterge oluyor. Gerçekten lojistik sektörünü temsil eden bir gösterge oluştu. Hem akademik camianın kullanabileceği hem de gerçekten sektörün içerisindeki e, Çalışanların, yöneticilerin bakabileceği, sektörde acaba beklenti nereye gidiyor, mevcut durumu nasıl görüyor ve bunun analiz edebilecekleri iyi bir ekonomik gösterge olacağını da düşünüyoruz. Uzun vadeli bir çalışma bu tabii. E zaten çalışmalarımızın hepsini hep uzun vadeli olarak planlıyoruz. Yani birlikteliklerimiz bugün projeyi yaptık ve bitti olarak bakmıyoruz. Gerçekten hem know-how'ı hem de projenin daha da ilerleyebilmesi için gerekli e, geri dönüşleri de alarak e, çok daha gelişen, çok daha açık projeler geliştiriyoruz.
Hocam bu portal konusu aslında hep düşündüğüm bir şeydir. Yani Türkiye'nin bütün üniversiteleri aslında öğrenciyi yetiştiriyor. Sonra saldım çayıra Mevlam kayıra mantığıyla bir bilinmeze gönderiyor. Halbuki bu çocukların şansı yaver gidenler, konum elde edenler, yükselenler, işi yaver gitmeyenler bir network var. Bunların akıbetini bilmek aslında bence bir üniversitenin en büyük sermayelerinden bir tanesi de mezunlarının piyasadaki gücü, etki gücü, inisiyatif gücü.
Kesinlikle.
Belki daha sonraki mezunların istihdamında bile eski mezunlardan istifade edilebilir. Çünkü Anadolu'da, Avrupa'da, Amerika'da böyle şehir üniversitelerinde yani turizm amaçlı bile kullanılıyor. Yani şehire mezunlar bir süre sonra davet ediliyor. Üniversite mezun günleri yapılıyor. Türkiye'de yani gerçekten bu bir, bir ki dijital ortam çok daha kullanışlı eskiye göre. Bütün öğrencilerin şu anda son eski mezunların nerede olduğunu bilmek mühim bir şey. Yani bir iş başvurusu yapan biri gittiği yerde görüş, yani görüştüğü kişinin kendi okulundan mezun biri olma ihtimali ve yan oda da belki başka bir mezunun olduğunu bilmesi aslında faydalı bir şeydir. Bence çok önemli. Bir konu daha var. Özellikle basında da yansıdı. Biraz önce bizim haberimize de konu oldu. Genç U N D.
Evet.
Uluslararası Nakliyeciler Derneği elbette bu sektörü emanet edeceği ikinci nesli geleceğe hazırlamak, sektörü, sektörün geleceğine bir ışık tutmak amacıyla bir program hazırladı. Bunda alaylılar var ve mektepliler var, akademik katkı var.
Aynen, çok güzel bir kombinasyon oldu.
Siz sanki mektepli tarafını te- temsil ediyorsunuz, akademik tarafı sizde. Bize bu programı anlatır mısınız?
Şimdi bu program gerçekten Uluslararası Nakliyeler Derneği ile ilk başladığımızda çok heyecan verici bir programdı açıkçası. Çok heyecanla biz bu programı düzenlemeye başladık. Ee, buradan burada bize katkı sağlayan hem U N D tarafından hem de fakültemiz tarafından bütün hocalarımıza ve koordinatörlere çok teşekkür ediyorum. Tek tek isim veremeyeceğim. Gerçekten büyük bir kadroyla çalıştık. E tabii biz akademi tarafını açıkçası biraz devraldık. Yani burada temel amacımız şuydu. Genç nesiller olarak tanımladığımız, yani aslında lojistik sektörünün ikinci nesilleri, belki arada üçüncü nesil de olabilir yani ama ağırlıklı olarak bir ikinci nesil görüyoruz.
Doğru.
Bu aşamada bu U N D'nin bünyesindeki ikinci nesillerle başlayan bir program oldu. Programın kapsamı ve yelpazesini olabildiğince çok geniş tutmaya çalıştık. Çünkü bu programda aslında temel hedeflerimizden bir tanesi gerçekten sektörün içerisindeki e, yönetici seviyesine gelecek olan insanlara genel olarak sektörde ayrıntılı bir farkındalık yaratmak. Çünkü sektörün alanı çok geniş. Yani bugün siz de biliyorsunuz bu depolama süreçlerinden operasyonlara, ekonomi analizlerine kadar o kadar çok alanla ilgili aslında yöneticilerin bir fikir sahibi olması gerekiyor ki çok büyük bir iş yürütüyorlar çünkü operasyonda çok yoğun bir şekilde yürütüyorlar. Bu anlamda baktığımızda biz de yelpazeyi çok geniş tuttuk. Çünkü yönetici becerilerini de içine alan, orada işte iletişimden yönetim becerilerine kadar birçok alanı da içinde barındıracak şekilde bir program hazırlamaya çalıştık. Program çok yoğun bir program. Neredeyse altmış ders var. Yani çok yoğun bir şekilde gerçekleştirilecek. Bu altmış dersin akademik boyutundaki kısımlarını fakültemizdeki öğretim üyeleriyle yürüteceğiz. Tabii ki sektörün duayenleri dediğimiz isimler var. Sektörde bu anlamda operasyonları çok aktif şekilde yürüten, hocalık da yapan, bu konuda tecrübesi olan kişiler, kişiler de var. O yüzden çok geniş yelpazeli, herkesin içerisinden kendisiyle ilgili bir şeyler elde edebileceği ve birebir hocalarla etkileşim halinde olup daha sonra farklı noktalarda farklı etkileşimler yaratabilecekleri bir ortam sunmaya çalıştık. Burada İstanbul Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi ile beraber çalışıyoruz. Onların online portalı üzerinden canlı dersler olarak yürüyecek. İlk grup başladı. Çok heyecanlıyız. Yani dersler başladı.
Hayırlı olsun.
İnşallah sertifika programımız Haziran'ın ortası gibi ilk grupla beraber başarılı bir şekilde tamamlanacak.
Ee, bu programı anons ettikten sonra sizin katılımınızı duyurduktan sonra tabii hem sizin öğrencilerinizden hem de genel olarak Türkiye'deki lojistik öğrencilerinden bir takım sorular geldi. Hani ne olacak bizim halimiz? Sektörde durum nedir? İş var mıdır? İstihdam var mıdır? Ben izninizle küçük kendi yorumumu bir dakika yapayım. Son dört dakikaya girdik zaten. Üç dakikada siz konuyu bir toparlamış oldunuz. Vakit çok hızlı geçiyor bizim programımızda. Şöyle, e, tabii Türkiye'de bir defa lojistik, lokal, ulusal anlamda baktığınızda Türkiye'de hala e, şirketlerin birçoğu asli işini bırakıp lojistik işini de yapıyorlar. Ee, örneğin beyaz eşya alırdık eskiden. Beyaz eşya mağazasında iki kişi otururdu kenarda. Bunları anlardık ki e, biz buzdolabı alırsak onu eve getirecek kişilermiş. Gün boyunca iki tane buzdolabı satılacak. Bu iki kişi kamyonete yükleyecek, getirecekler. Ama şimdi bakıyoruz, bir yerden bir buzdolabı alıyoruz. Sonra X Lojistik adıyla bir firma geliyor, koyuyor. Bir optimizasyon var. Bunun için daha verimli. Herkes kendi işine döndü yani. Ama bu anlamda Türkiye'de hala lojistiğe outsource edilmemiş bir pasta var. Bu anlamda lojistik sektörün geleceği açısından onu oraya koymak lazım. İkincisi de Türkiye'nin bölgesel Rol olma rolü ve lojistik üssü gençlere söylüyorum. Özellikle buradan da bakınca Türkiye'nin gelişmişliği batıyla, Türkiye'nin yarısından batısı gelişmiş. Çünkü Rusya dağılana kadar dünyanın sonu bizim doğuda Kars'tı. Sonra Rusya ülkeleri açıldı, Çin açıldı. Şimdi oradan da bir hareket geliyor. Ve doğudan gelen bu Çin treni vesaire bu hareketler olduğunda doğuda da Türkiye'nin global bir rolü artacak diye görünüyorum. Yine buradan da lojistik sektörü profesyonellerine bir cazibe doğacak diye düşünüyorum. Türkiye'nin gelişmişliği ve lojistik altyapısı anlamında. Ben konuyu iyi görüyorum. Kamuda algılar değişiyor. Bazen kabul edecek adayların meslekleri sayılırken orada lojistik konularını yazmaya başladılar belli kamu kurumları.
Kesinlikle.
Evet, genel olarak hani sayı çok fazla. Yani dört yıllık okullardan yıllık ortalama dört bin, iki yıllık okullarda yıllık ortalama beş bin, beş bin beş yüz civarında mezun var. Biraz arz talep dengesizliği fazla ama lojistik hala cazibesini koruyor görüşündeyim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yani lojistik mezunlar ne yapsınlar?
Şimdi şöyle tabii bir kitlesel bir mezun gibi görüyoruz. Yani dört bin kişi evet yüksek bir sayı gibi görünse de aslında burada eğitim büyük mezun vermiyor. Yani çok da büyük bir sayıda mezun yok. Sektör gerçekten alan olarak hem hizmet verenler hem de hizmet alanlar açısından baktığınızda çok ciddi bir ihtiyaca sahip. Hala da ben bu ihtiyacın tam olarak bittiğini düşünmüyorum. Yani arz tarafı hala çok canlı ve çok hareketli. Bir de tabii sektörün şöyle bir kariyer anlamında şöyle bir durumu var. Sektörün içerisindeki çalışan insanlar da hareketli. Yani bir insan bir iş yerine girdikten sonra siz de biliyorsunuz çok uzun süre orada kalmıyor. Çok ciddi iş değişiklikleri yapıyorlar. Ve bu eğer kişi kendisini geliştirdiyse hem dil anlamında hem öngörü anlamında hem vizyon anlamında hem de sektör anlamında bir gelişme sağladıysa zaten inanılmaz hızlı bir şekilde kariyer basamaklarını hızlı ilerliyor. Ve bu anlamda baktığımızda sektör zaten dediğiniz gibi zaten batıda büyüyorduk, büyüdük. Yani bir batı tarafımız var, bir de doğu tarafı kanalımız açıldı. Bu açılan doğu kanalıyla beraber artık ihtiyaçlar ve bu anlamdaki sektörün ihtiyaçları daha da artacak. Hatta şöyle bir şey öngörüyorum, yani batı tarafı, yani daha çok lojistik İstanbul bölgesinde yoğunlaşmış, İzmir, Antalya, işte Adana bölgesinde yoğunlaşmış alanlarken artık doğudaki farklı merkezlerde de lojistik alanlarında büyük yoğunlaşmalar olacak. Belki oraya doğru da ciddi bir e, insan gücünün kayması söz konusu olacak gibi görünüyor.
Olacak. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Türkiye bölgesel lojistik üs olsun falan diyorsa bunun için buna uygun yeterli altyapı insan kaynağıyla da ilişkili. Önemli bir misyonunuz var. Ee, sevgili doçent doktor Ebru Demirci, teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim bu hafta da bir programın sonuna geldik. Lojistik eğitimi alan binlerce öğrencimiz var, mezunlarımız var. Lojistik sektörü kalifiye elemanlar bekliyor. Türkiye'nin ilk lojistik, Ulaştırma Lojistik Yüksekokulu, yeni adıyla Ulaştırma Fakülte, Ulaştırma Lojistik Fakültesi'nin dekan yardımcısı hocamızı ağırladık. Haftaya aynı gün aynı saatte buluşmak üzere efendim. Sağlık diliyoruz. İyi günler.